İsmail Fakirullah Türbesi. Siirt'in Aydınlar ilçesi sınırları içinde bulunan İsmail Fakirullah Türbesi vefatından sonra öğrencisi Erzurumlu İbrahim Hakkı tarafından on sekizinci yüzyılda yaptırılmış. Türbe UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer almakta. Hazreti Veysel Karani Türbesi. İslam büyüklerinden birisi olarak kabul gören Veysel Karani Türbesi, Baykan ilçesinin Ziyaret adıyla anılan beldesinde bulunmakta. Harçtan yapılmış kubbeli türbe, bölgede en çok ziyaret edilen inanç turizmi merkezlerinden birisi. Saat Kulesi. Hükümet Caddesi üzerinde yer almakta olan eser bin dokuz yüz yetmiş beş yılında tamamlanmış. Kesme taştan yapılmış olan kule saat kare planlı. Silmelerle birbirinden ayrılmış dört bölümden oluşan yüzeyin üzerinde saat yer almakta, kulenin tepesi de yukarıda daralan bir kubbeyle örtülmekte. Küfre Kalesi. Şirvan merkezine çok yakın bir gezi noktası. İlçenin adıyla da anılan kale doğu yönünde dört kilometre kadar sonra görülüyor. Doğal bir kayanın üzerine kurulmuş yapı bir kartal yuvasını andırıyor. Botan Vadisi Milli Parkı. Botan Vadisi Milli Parkı, Siirt, Tillo ve Eruh ilçeleri sınırlarındaki yaklaşık yüz yirmi bin dönümden ve yirmi dokuz kilometrelik güzergahtan oluşan alanı kapsamakta. iki bin on dokuz yılında Milli Park ilan edilen alan içerisinde Yerli Bahçe, Kayaboğaz, Kalender ve Koçlu köylerindeki kiliseler ve Münzevi Mar Yakup Manastırı yer alıyor. Sultan Memduh Türbesi. bin yedi yüz altmış bir yılında Aydınlar ilçesinde dünyaya gelen ve kırk yedi bin beyitlik divanıyla bilinen Sultan Memduh'un asıl adı Sultan Mahmud'dur. Türbenin ya-, kapı ve kabirleri çevreleyen kısmında yaptırana ait kitabeler bulunuyor. Sağlarca Kaplıcası. Siirt'e on beş kilometre uzaklığında Eruh yolu üzerinde. Bu kaplıca suyunun deri ve kadın hastalıklarına iyi geldiği bilinmekte.